Peki bazı izleyicilerimiz şunu merak etmiş. Erkekte neye dayan, nereden çıktı diye soranlar var.
Allah, erkekte de bu bir gelenektir. Yani erkekte de bu Yahudilikte olan bir şey. Yani farklı olarak. Yani bu bir de adı üstünde sünnet. Sünnet demenin kelime anlamı zaten bir gelenek, uygulama demek ama bir kavram olarak kullanıldığında peygamberin yaptığı uygulamalar şeklinde geçiyor. Ama Kur'an'da hiçbir yerde böyle bir dini bir buyruk olarak erkeğin de sünnet edilmesi geçmiyor ifade olarak.
Ama başka
Ama bu sağlığa yararlı mıdır, zararlı mıdır araştırılır. Yani kadının zararlı olduğu kesin, erkek sünnetinin yararlıdır diyen var, zararlı diyen var. Tartışılır, yapılır ama bu bir farz değil, vacip değil, şey değil. Bir toplumsal uygulanmış gelenektir.
Hazreti İbrahim'den kalma olduğu biliniyor. Hazreti İbrahim'e kadar meselenin uzadığını biliyoruz. Hazreti İbrahim'le alakalı da Kur'an-ı Kerim'de bu ümmete, bize İbrahim'in milletine uyun diye ayetler var. Fettebi' millete İbrahim'e hanifa. İşte İbrahim'e uyun. İbrahim'e uyuyor olmak ondan kalan uygulamaları da yapıyor olmayı beraberinde getiriyor. Fakat bakın hayatın her tarafında böyle dini anlamda hükümler üzerinden gitmiyor. Bazı semboller vardır. Sembolik değer ifade eden bir takım unsurlar vardır. İşte mesela diyelim ki ezan okumak diyelim farz değildir. Vacip de değildir. Sünnet bir uygulamadır.
Kur'an'da atıf vardır ama yapın diye farzlaştırılmamıştır.
Yok, evet. Ama bir ezan artık bir semboldür. Veya işte diyelim şimdi cami, minare mesela diyelim yani. Minare üzerinden düşünün. Minare yapmak dini bir hüküm değildir. Ama minare bir semboldür. Onun üzerinden pek çok değer zihninizde canlanır. Onun üzerinden bir literatür oluşturursunuz. Mesela savaşta diyelim ki sancağı takmak, sancakla gitmek diye bir dini hüküm yoktur. Savaşa kuvvetli hazırlanmak vardır, dayanıklı olmak vardır, sabırlı olmak vardır, güçlü olmak vardır. Ama o sembol, o sancak savaşın diye neredeyse kazanılmasına sebep olabilecek bir motivasyon aracıdır. O motivasyon aracı olması itibariyle dini hayatımızda bazen mesela kurbanlık hayvanların boyunlarına takılan gerdanlıklar vardır. Süs yani. Onlara din sembol ifadesi kullanıyor. Mesela Safa Merve tepeleri bir sembol değer ifade eden kavramlardır. Bazen sembolik kavramlar hüküm dışında olsa bile çok kıymetli, çok değerli bir yer alırlar hayatın içerisinde.
Yani
Erkekler için sünnet de böyle bir şeydir yani.
peki İslamiyet'in ta başlangıcından bu yana, yani Hazreti Peygamber döneminde de uygulanıyor muydu bu?
Tabii daha eski Hazreti İbrahim'den bu yana.
Çünkü buna ilişkin bir kitap çıkmıştı.
Bilmiyorum, hatırlar mısınız?
Hazreti İbrahim'den bu yana gelen bizim yani literatürümüzde ulaştığımız bilgilerin bize öğrettiği bu uygulamanın Hazreti İbrahim'den bu yana geldiği şeklindedir. Yani meselenin sağlık boyutu bizim için ikinci plandadır. Bu bir sembolse, bir değer ifade ediyorsa o değeri biz tereddütsüz kabul ederiz.
Tamam, sembolik değeri zaten hani tartışılamaz ama işin sağlık boyutuna baktığımız zaman da hani erkek sünnetinin her zaman çok sağlıklı olduğu, yani tıp aleminde de her zaman kabul edilen
Yani ürologların
Şimdi
bir durumdur.
ifadesi odur
Ama
bu söylemek lazım yani bu
yani.
kadın sünneti asla böyle değil. Zaten İslamiyet'te olmayan bir şey.
değil, orası belli bu yani en azından şunu da söyleyebiliriz. Yani erkek sünneti de birçok kimsenin de söyleyecektir. Yani bir böyle farz, vacip, namaz, oruç, zekat gibi bir dini uygulama değildir. Birçok kimse bunu sanki bunlardan daha da üst bir dini uygulama haline çevirmiştir. Yani onu da belirtmek lazım.
Evet.